DİTİB ZSU Kitap ve Kültür Fuarı, 18-21 Nisan 2025 tarihleri arasında Köln DİTİB Merkez'de kitapseverleri ve kültür meraklılarını ağırlamaya hazırlanıyor. Üçüncüsü düzenlenen bu etkinlik, geniş bir yelpazeye yayılan kültürel ve sanatsal programıyla her yaş grubuna hitap edecek. Fuar boyunca edebiyat dünyasının önde gelen isimleriyle gerçekleştirilecek söyleşiler ve imza günleri ziyaretçilere ilham verici anlar sunacak. Dursun Ali Erzincanlı, Nurullah Genç, Ömer Demirbağ, Saliha Erdim ve Mehmet Ercan gibi isimler fuarda yer alarak katılımcılarla buluşacak. Ayrıca, Meddah Osman Efendi ve Ziyafet Sofrası gibi tiyatro gösterileri de izleyicilere keyifli anlar yaşatacak. Çocuklara özel oyun alanları ve Rafadan Tayfa gösterileri de minik misafirleri bekliyor. Sanatseverler için geleneksel el sanatları atölyeleri düzenlenecek. Ebru, tezhip, hat, ciltleme gibi zanaat dallarında uzman eğitmenler eşliğinde uygulamalı atölye çalışmaları gerçekleştirilecek. Teknoloji meraklıları için ise robotik ve teknoloji atölyeleri, özellikle genç ziyaretçilerin ilgisini çekecek yenilikçi etkinliklerden biri olacak. Fuar kapsamında ayrıca kitap okumaları da yapılacak. İslam tarihi, tasavvuf ve edebiyat alanında önemli eserlerden seçilen metinler, katılımcılarla buluşturulacak. Andalusya'nın kütüphane tarihine dair çalışmalar, Necip Fazıl Kısakürek ve İmam Gazali'nin eserleri gibi birçok ilgi çekici konu, akademisyenler ve yazarlar tarafından ele alınacak. Zengin içerikli bu etkinlik, kültür ve edebiyat tutkunlarını Köln'de buluşturarak unutulmaz bir deneyim sunmayı hedefliyor. Tüm ziyaretçiler, hem bilgiyle hem de sanatla dolu dolu bir fuar atmosferinde keyifli vakit geçirebilecek.